Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Terraform Labs CEO'su Do Kwon, algoritmik stablecoin UST'yi terk etmeyi ve yeni bir zincir oluşturmak üzere, ikinci Terra ekosistemini canlandırma planını öneriyor. Kwon pazartesi günü, Terra'nın, UST'den daha fazlası olduğunu tweetledi ve ileriye giden bir yol önerdi. En son önerisi blockchain'i Ethereum'un Ethereum Classic fork'una benzer bir şekilde ikiye bölmek. Geçtiğimiz gün yapılan ve Terra Ecosystem Revival Plan 2 başlıklı teklif, blockchain uzmanlarına, bundan böyle, Terra Classic olarak adlandırılacak olan mevcut, çökmüş blockchain'i korumalarına izin veriyor. Bu ağın yönetişim tokeni ise Luna Classic olacaktır. Yeni zincir ile birlikte, stablecoin fiyatının sabitinden ayrışmasından önce UST ve Luna'yı veya türev projelerini elinde tutanlar veya stake edenlere 1 milyar Luna tokeni airdrop ile dağıtılacak. Kwon'un son teklifi, 13 Mayıs Cuma günü önerilen ilk planın unsurlarını paylaşıyor. En önemlisi, UST stablecoin'i artık ekosistemde yer almayacak. CEO, UST'nin dolardan ayrışma hatasının, Terra'nın DAO hack anına benzer olduğunu söyledi. Bu nedenle, küllerinden yeniden doğma şansı olduğunu belirtti. DAO hack'i, Ethereum'un gelişiminin başlarında meydana gelen ve hard fork'a ilham veren bir istismardı. Kwon, Terra geliştirici ekosistemini korumanın en önemli şey olduğunu vurguladı. Planına göre, yeni Luna tokeninin arzının %4'ü, temel geliştiricilere tahsis edilecek. Toplamda 1 milyar tokenden oluşacak olan Luna Classic'in %25'inin yönetişim stake'i için, %1'inin acil geliştirme fonu için, %4'ünün geliştirme fonu için, geri kalanının ise çeşitli koşullara bağlı olarak yatırımcılara dağıtılacağı belirtiliyor. Öneriye yönelik oylama süreci 17 Mayıs 2022'de başlayacak ve 18 Mayıs 2022'de sonlanacak. Önerinin kabul edilmesi durumunda, 21 Mayıs 2022'de eski Terra ağının faaliyeti sonlanacak. 25 Mayıs 2022'de yeni ağ gelişimi tamamlanacak, 27 Mayıs 2022'de yeni ağ oluşturulacak ve yine 27 Mayıs'ta yeni ağ başlatılacak. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.